Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Bu kez Antalya Muratpaşa'dan sizlere seslenmekteyiz. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Erzurum Tortum ilçesinde Pervanlı köyündenim. 16 yıl gurbet hayatım var benim. İzmir'de, İstanbul'da. İşte bu kebabı 82'de 4 masa. Meşhur Tortum kebabı cağlı yazdık. Bu kebap atalarımızın kebabı, Osmanlı'dan kalma kebap. Böyle evlerde, yollarda, beldelerde, dağlarda her yerde yapılırdı ama illerde yoktu. Cağ kebap ismi de yoktu. Pizo derlerdi o cağlara. Yazdım menşur Tortum kebabı cağlı. Bunu ben 85'te menşur ettim.
Şimdi cağ kebabı nedir, nasıl yenir biraz bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi cağ kebap bir gün evvel salamuraya girer. Diyelim böyle hisli çam odunu değil de ağaç odunlarla pişer, közde pişer. Bunu diyelim ki normal pişirirsin, cağlarda yersin. İstersen ekmek arası yersin, istersen şöyle çekersin yersin. Onun yiyişi böyledir yani, evet.
Şimdi iyi bir cağ kebabı nasıl olmalı?
Cağ kebabı sinirlerini alacaksın. Yağları çok olursa alacaksın, ayarlayacaksın yağını, şeyini ona göre ayarlayacaksın. Yavaştan pişireceksin, vereceksin. Böyle yani.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi işletmeniz çok büyük bir işletme.
Evet, evet.
Burada kaç misafiri ağırlayabiliyoruz?
Şimdi benim şöyle diyeyim, misafir burada 150 kişi ağırlayabiliriz. İşte benim bir şeyim vardır böyle eskiden beri. Ben her gün misafir ağırlarım. Yani misafirim olacak, ücret para vermeyecek. <laughs> Yani her geleni ağırlarım böyle ben.